Karar güzel hani ama şehrin nüfusu açısından olsa mükemmel bir şeydir. Yalnız kaldırımlarımız geniş. Yani saat sekiz ile on iki arasında burada olan esnafı, paket servisi vesaire onlara geçti bu. Yani kaldırımda zaten yürüyüş var. Şehrin ana arteri. Burada trafik yoğunluğu çok var. Park problemleri var. Yani bunların bir göze alınması lazım efendim.
Yar bana bir eğlence aman aman. Yıktık perdeyi.
Biliyorsunuz biz e, beraber birlikte akşam sekizden on ikiye kadar bir Temmuz'la bir Eylül arasında burayı trafiğe kapatıyoruz. Ve halkımız burada çocuklarıyla, eşleriyle, arkadaşlarıyla beraber gelsinler. Hem çocuklarımız için gösteriler olacak. Gençlik merkezimizin inovasyon e, yerleri olacak burada. Aynı zamanda da konserler olacak dört yolda. Biz de e, milletvekilimiz, belediye başkanımız, arkadaşlarımızla birlikte ilk gün açılışta beraber bir yürüyüş yaptık. İnşallah bizim bütün amacımız Erzincan'daki insanlarımızın kendilerini bulabileceği, e, muhabbet edebileceği güzel bir ortam oluşturmak. Bunun için de e, bence güzel bir başlangıç oldu. Eğer insanlarımız burada keyif alır, esnaflardan alışveriş yaparlarsa esnafımızın herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten bundan önce bizim arkadaşlarımız e, bütün esnafımızı gezerek fikirlerini aldı. Esnafımızın yüzde seksen beş doksanı buna olumlu e, görüş beyan ediyor.
Kapatmışlar ama biz halen kaldırımda yürüyoruz. Alışkanlık olduğu için yeni öğrendik zaten biz de. Çok güzel olmuş, canlanmış. Tam böyle bir coşkulu şenlik havası olmuş. Beğendik yani. Güzel bir çalışma.
E, keşke her zaman böyle olsa. Rahat rahat yürüyüşümüzü yaparız, gezeriz. Hani arabaların gürültüsü yok en azından. Konuşmamız rahat, birbirimizi duyabiliyoruz. Çok beğendim. <laughs>